Arkadaşlar konuşan kedilerin yeni bölümü çıkmış. Çekilin önümden. Acil eve gitmem lazım.
Run.
Tırmık beni de bekle. Lan? O ne oğlum? Lan oğlum yaklaşma. Lan oğlum çek. Vallahi salatadan nefret ediyorum. Yaklaşma, tırmık manyağı yaparım seni. Aa, işte o. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Mahalleye artist gelmiş.
Dizilerde oynayan kedi o. Ne? Artist mi? Kim lan? Bana mı diyorsunuz? Lan oğlum ne artisti? Gözlerim bozuk sadece biraz benim.
Duydunuz mu? Artistin gözleri bozukmuş.
Şarkıcı bu.
Ya bu Güldür Güldür'de oynamıyor muydu?
Yok oğlum, Güldür Güldür de kedim var ya.
Tamam ya, buldum. Pamuk Prenses bu. Çok sıkıştım, çok sıkıştım. Acil kaka yapmam gerekiyor benim. Allah'ım ne dandik tuvalet bu ya. Hepsi döküldü. Kakam yok. Kakam nerede ya? Kaka neredesin? Kakam yok ya. Nerede benim kakam? Kaka. Neyse ya, yenisini yapayım şuraya. Sevgilim, seni çok seviyorum. Eyvah abim.
Ayşe, kız nereye gittin? Sen de kimsin?
Birazdan seni pataklayacak olan kediyim.
Hadi çocuklar poz verin de fotoğrafınızı çekeyim.
Minnoş gel bakayım şöyle bir poz verelim.
Ne? Fotoğraf mı? Lan dur. Kafam lan oğlum, dikkat etsene lan köpek. Elini patini çeksene lan. Lan çek oğlum. Patini çek dedim. Nefes alamıyorum. Uf. Şöyle bir dinleneyim. Deli bu köpek ya.
Yavrum senin bu pisliğin ne? Getir bakayım göbeğinde. Heh? Akşama kadar dışarılardasın. İyice sokak kedisi oldun başımıza.
Ya sahip, yemin ediyorum rezil ettin beni. Elektrik süpürgesiyle kedi mi temizlenir? Neden yıkamıyorsun beni?
Memişleri de temizleyelim. Of.
Öf. Kedi olmak da zor vallahi, bıktım. Köpek bakmak da gerçekten çok zor iş.
Bobby gel oğlum yemeğini ye.
Otur oturduğun yere. Hiçbir yere gidemezsin. Ancak ben izin verirsem gidebilirsin. Hadi, izin verdim.
Girl with the hair better beware, 'cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie. That's Susie with the
Masadaki pastayı yiyen kimse hemen ortaya çıksın.
Sanırım bir süre ortada görünmezsem iyi olacak. Ay, oy, şuraya sığamadım. Sabahları okula giderken ben gitmek istemiyorum. Hafta sonları be. Yuhuu! Oley!
Hey kuş beyinli. Buranın patronu benim. Bunu o kafana sok, tamam mı? Çıkarın lan beni buradan. Oy Allah.
Selami abi, bu kedi iyice sıyırdı, ne yapacağız bunu?
Ya bunun akordunu kim bozdu böyle ya? Çok kötü olmuş. Of. Hoppa. Yuhu. Çok eğlenceli. Lan? Nasıl yakaladın? Hey baba, şu telefonunu ver de konuşan kedileri seyredeyim.
Tamam.
Sev demedik, telefonunu ver dedim. Anlamıyor ki, adam tam bir şapşal. İyi ki bir telefonunu istedim, garip garip sesler çıkartıyorsun ya.
Haklı kedi.
Hey, hey, ne oluyor lan? Allah'ım! Neler oluyor lan?
Tırmık benim.
Lan?
Ben şaka yaptım sana. Abi neden bu kadar kızıyorsun bana?
Lan şimdi gösteririm sana ben şakayı. İt kedi seni. Hey, ne oluyor lan? Allah Allah. Ay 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 anam, ay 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 anam, oy oy oy, çok iyi geldi. Sarman, Sarman bak çok iyi geldi, sana da yapsın.
Yapsın bakalım. Nasıl oluyormuş da görelim. Ay lan lan acıttın. Lan oğlum. Neresi iyi bunun? Lan oğlum ciğerim çıktı ya. Dur. Uy.
Hoppa! İşte bu oyunu çok seviyorum. Hadi bakalım sen bu sefer daha hızlı ama, tamam mı? Hoppa! Baba çok eğlenceli, daha hızlı ama. Lütfen baba, daha hızlı.
O ne ya? Yine mi timsah?
Aşkım ya, bu senin kedi var ya iyice dozunu kaçırdı. Bu ne ya? Artık kendi evi gibi davranıyor. Her yere yayılmış.
Kocacığım farkındayım. Bir çaresine bakacağım, merak etme.
Kedi. Lan kedi gel oynayalım biraz.
Ya köpek. Bir rahat dur.
Çok canım sıkılıyor.
Lan uzak dur diyorum.
Hadi kedi, hadi kedi. Gelsene gel oynayalım.
Oğlum işin gücü oyun lan senin.
Ya kedi.
Çek elini ayağını, oynamıyorum. Defol. Defol be.
Bu koku ne ya? Pırtlattın mı sen oğlum?
Abi sen bu aralar biraz kilo almış olabilir misin? Rejim mi yapsam?
Saçmalama Sarman. Ne gereği var? Çok iyiyim ben böyle.
Anak paling nakal, kalau di rumah kerjanya hanya makan. Bila sekolah bandelnya minta.
Ya kardeşim versene maskeyi, polis gelecek diyorum, ceza yazacak şimdi.
Tekir git o söyle kardeşine, dağıtacak gene ortalığı, çıkmasın oralara.
Selam sahip, ne haber? Sevsene beni. Ay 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 ay.
Ya bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu yeniyor mu? Ne bu? Niye yapıştı kaldı? Ay iğrenç.
Köpüş ne haber? Karate zamanı adamım.
Ponçik, yeni kedi evinde ne yapıyorsun? Tırmıkla partiliyor musunuz? Dur bakayım.
Hala kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Görüşürüz.